Banabi bünyesinde zorlu hava şartlarında yedi gün yirmi dört saat hizmet götürdük. Kazaları, yaralanmaları, Covid vakalarını ve çok acı bir deneyimle ölümü bile yaşadık. Tüm bu süreçlerle birlikte ülkemizin her ferdinin derdin, derinden hissettiği ekonomik zorluklar ve enflasyon canavarı mücadelemizi zorlu bir noktaya taşıdı. İş hacmini her geçen gün büyüyen, bünyesinde vale, mahalle gibi yeni iş kollarını katarak yeni kazanç kapıları sağlayan Yemek Sepeti Banabi şirketi yılın son aylarında bize umut satmış ve muhtemelen eşine rastlanmamış şekilde yeni, yeni yıl maaşlarını Ocak ayının son günlerinde, yani maaşların yatacağı günün gecesinde açıklayarak süreci geri dönülmez bir noktaya taşımıştır. Geri dönülmez olan şudur ki Yemek Sepeti işçileri haklarını alana dek grevi sürdürecektir. Talebimiz birçok kuryeden farklı olarak gece çalışan damacana, litre içecekler, kedi kumu ve benzeri ağırlıklarla merdiven çıkan, bununla bununla birlikte başka restoranlara vale hizmeti veren Yemek Sepeti Banabi kuryelerinin beş bin beş yüz lira net maaş ve prim yan hakları alması, hakkını arayan hiçbir işçinin de işten çıkarılmaması, iş kolumuzun taşımacılığa geçirilmesi ve sendikal faaliyetlerinin güvence altına alınmasıdır. Taleplerimiz karşılık bulana kadar kontak açmayacağını, kontak açmayacağımızı herkesin bilmesini isteriz. Biz kimsenin boyundurluğu altında olmamakla birlikte herkesin desteğiyle bu yolda yürümekteyiz. Yanımızda olan tüm, tüm motokuryeler ve halkımıza sonsuz şükranlarımızı sunarız. Ülkemizin dört bir yanında direnen tüm Yemek Sepeti Banabi çalışanlarına, grevdeki tüm işçilere selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Zafer kararlılığın ve direnişin olacaktır.